Habil ekti, Kabil biçti. Cennetin kapısını cömertler açtı. Cömertler ruhuna verelim salavat. Peygamber canına verelim salavata sallallahu aleyhi Muhammed. Güzün ekerler ekini, yazın biçerler kökünü. Benim babam hünkâr vekili. Peygamber canına verelim Muhammed'e salavate sallallahu aleyhi Muhammed. Ben ekerim deli deli, Allah versin dolu dolu. Tohum eken Allah kulu, Peygamber canına verelim Muhammed'e salavate sallallahu aleyhi Muhammed. Merhabalar değerli izleyiciler. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer sizler de yapmış olduğum paylaşımlarımı beğeniyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayalım. Değerli izleyiciler, bugün sizlere Büyük Ozan Aşık Veysel'in benim sadık yarim kara topraktır dediği, işte o kara toprağa güz döneminde buğday tohumunu ekmiş olup şimdi ilkbahar aylarının bu ilk günlerinde gübre ekim zamanı geldiği için tarlamıza gübremizi ektiğimizin görüntülerini paylaşacağım. Üretmeden tüketirsen tükenirsin sözünü kendine rehber edinmiş biri olarak üretmemiz gerekiyor diyorum. İşte bu nedenle siz değerli izleyicilerimin de köylerinde bulunan arazilerini muhakkak ekip biçmeleri gerektiğini buradan bir kez daha vurgulamak istiyorum. Tabii ki bu ekim gününde yanımda oğlum Halil İbrahim de var. Birazdan onun da görüntülerini göreceksiniz. Değerli izleyiciler, buradan ben şunu belirtmek istiyorum. Diş tedavimin devam etmesi dolayısıyla bazı cümleleri kurmakta zorlanıyorum. İşte bu nedenle ben sizlerin affınıza sığınıyorum. Evet değerli izleyiciler, şimdi sizleri bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir başka projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır.
kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzellere yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü isteğime yar topraktan aldım, topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Her türlü isteğime yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Her kim ki olursa hey yar bu sırra mazhar, bu sırra mazhar. Dünyaya bırakır ölmez bir eser. Gün gelir Veysel'i hey yar bağrına basar, bağrına basar. Benim sadık yarim kara Topraktır, kara topraktır. Gün gelir Veysel'i yar bağrına basar, bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.